Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda size Portekiz Porto'ya geldiğinizde görmeniz gereken klasik turist mekanlarıyla buraya yazın gelmek isterseniz ne kadarlık bir bütçe ayırmanız gerek onlardan bahsedeceğim. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi ben zamanında Portekiz Porto'ya çok yakın, yani gerçekten merkeze Aliados Trindade denilen yere çok yakın yaşadığım için bu yerlere yürüme <laughs> mesafesindeydim. İlk olarak arkadaşlar burada baktığım zaman notlarımda Rua da Santa Catarina benim favori yerlerimden biridir. Buraya fotoğraflarımı veya çektiğim şeyleri koyarım. Bildiğiniz arkadaşlar oraya geldiğiniz zaman zaten sağdan soldan bir yere gittiğiniz zaman böyle uzun bir çarşı düşünün. Bir sürü mekan var, işte bir sürü dükkan var. Gerçekten çok hoş. Ben Santa Catarina'da yürümeyi ve alışveriş yapmayı seviyorum.
Obrigadíssimo.
Zaten birçok şey var, müzik sanatçıları vesaire. Gerçekten çok fazla dolu dolu. Ve özellikle ismini bazen söyleyemiyorum ama Azulejos, yanlış söylemediysem, böyle şu an aklıma gelmiyor ama çiniler var. Herkesin fotoğraf çektirdiği, onu da fotoğrafını çekmişimdir mutlaka, bulursam koyacağım. Yani turistler orada hem fotoğraf çektiriyor hem alışveriş yapıyor. Gerçekten güzel bir yer. Bir diğeri ise yine Santa Catarina'ya yakın arkadaşlar. Çok ünlü, yine ben de kendim paylaşıyorum. São Bento Tren Garı. Zaten şimdi biraz orada bir metro çalışması var. Biraz karışık oralar. Çok fazla hengame var. Oradan zaten direkt bir tren garı. Ben de onu zaten okula giderken kullanıyordum. Ama ilk içeri girdiğinizde yine çok büyük motifler var. Böyle tarihi anlatan. Bana arkadaşım anlatmıştı yani zamanında işte gördüğünüz zaman böyle işte biri oğlunu kurban olarak veriyor. Savaşlar vesaire. Cidden çok anlamlı ve çok güzel. Zaten fotoğraflarında ya da Portekiz yazdığınız zaman böyle bir köprü çıkar. Çok ünlü bir köprü. Yani Porto'yla Gaia'yı birbirine bağlayan Dom Luís, Ponte do Luís yani Luís 1 işte köprüsü denilen bir köprü var. Onun manzarası çıkar.
Ve oradan akan bir nehir vardır. O nehrin ismi Douro diye söylerler. İsmini de tam yazarım burada. Yani Douro da altın demek bu arada Portekizce'de. Çok güzel bir manzarası oluyor. Özellikle yani güneş batarken mükemmel. Gerçekten çok tatlı ve böyle eski evleri görüyorsunuz. Üst üste binmiş evler gerçekten. O Ponte do Luís köprüsü de çok ünlüdür. Orayı gördüğünüz zaman orayı da gezmenizi tavsiye ederim. Hatta hemen yanınızdan böyle metro geçiyor. Dikkatli olmakta fayda var. Metro geçmediği zaman insanlar yürüyor ama metro geçeceği zaman tabii ki de metrolar çok yavaş ilerliyor ve herkes tabii ki de yana çekiliyor. Çok ünlü bir McDonald's var. Araya bunları da <laughs> katıyorum. Yani gerçekten McDonald's'ın olduğu yer girdiğiniz zaman böyle bir saray gibi. Orayı herhalde eski zamanlardan almışlar ve tekrardan modife etmişler ama çok güzel bir McDonald's. Her gelen zaten fotoğraf çekiliyor. O McDonald's'ı da gezdiniz, baktınız. Daha sonrasında McDonald's'a <laughs> şimdi yön veriyorum. Şöyle sırtınızı verdiğiniz zaman tabi oralar inşaat şu an. Eğer değişmediyse Porto'ya uzun zamandır gitmedim. Şöyle arkadaşlar baktığınız zaman orada bir kule görüyorsunuz. Yani saat kulesi gibi bir şey gerçekten. Ve o kuleye isterseniz çıkabiliyorsunuz. Ben hiç çıkmadım. Etrafında bulundum. Ama belli bir ücret karşılığında çıkıyorsunuz büyük ihtimalle ama hep sıra oluyordu ben ilk zamanlar gittiğim zaman. Göreceksiniz zaten upuzun bir kule yani. Daha sonrasında burayı ben gördüm ama gitmedim ve Harry Potter'la alakalı olduğunu duymuştum. Lello Kitabevi, Livraria Lello bu Portekizcesi. Bu kulenin hemen yanında arkadaşlar, yani hemen yanında dediğim yine sokak falan geçeceksiniz ve bir tane kitap evi var. Bu kitap evi Harry Potter kitaplarına ilham kaynağı olduğu söyleniyor. Yani en güzel kitapçılardan biri. Ben hiç içine girmedim ama dışarıda çok fazla kalabalık olduğunu hatırlıyorum. Neymiş? Giriş ücretli tabii ki de. Çok ünlü. <laughs> Buraya geldiğiniz zaman en çok duyacağınız şeylerden biri de Matosinhos plajı. Praia de Matosinhos. Yani gerçekten herkes, buradaki herkes Matosinhos'a gidiyor. Çünkü çok ünlü ve çok büyük bir plaj Matosinhos plajı.
Yani gideceğiniz yere bağlı olarak belki Uber'le gitmek daha mantıklı olur. İlla ki otobüsler her yerden kalkıyor ama tam olarak ben de bilmiyorum ama bu Praia de Matosinhos zaten çoğu simgelerinden, insanların sörf yaptığı, eğlendiği yerlerden, turistik ve yani lüks evlerin olduğu yerler, bir sürü turistin de olduğu, yani ben oraya gittiğimde birçok dili duyuyorum yerlerden biri. Bir sürü zaten deniz restorantı da var orada bu arada mantıken. Yani balıkçı restorantı, işte taze vesaire hep orada. Portekiz'e gitmek için en ideal aylar nedir diye sorarsanız bana arkadaşlar. Şimdi Nisan ayındayız. Nisan'ın ilk haftaları hava çok güzeldi. Şu an çok kötü. Mayıs'ta havalar gerçekten ısınmaya başlıyor. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Eğer çok kalabalık olmasın diyorsanız burası yani her yerde olduğu gibi Temmuz, Ağustos ayında çok fazla insan oluyor. Dediğim gibi Haziran ve Eylül ayı daha sakin ve turistlerin daha az olduğu zamanlar. Turist her zaman var bu arada burada. Baktığım zaman mesela burada Haziran'da çekmeye çalışacağım. Eğer gidersem, rast gelirsem San João, işte São Bento daha önce bir sürü dediğim gibi festivaller olacak, bayramlar olacak, insanlar yollara dökülecek. Porto'ya nasıl gidilir? Türkiye'den zaten uçuşlar her zaman var. İstanbul'dan direkt uçuşlar var Porto'ya ve Lizbon'a. Ben Lizbon'a hiç gitmediğim için. Lizbon'dan buraya gelmek isterseniz araba tutabilirsiniz. İşte şehir içi otobüslerle gelebilirsiniz. Trenlerle gelebilirsiniz. Var çünkü. Burada CP Comboios, yani işte tren şirketinin ismi. Otobüsler işte reklam değil ama Flixbus var, işte HD Express var. Bunları bakabilirsiniz. Yani yaklaşık Lizbon'dan buraya 3-3,5 saat sürüyor. Yani şehir içinde de dediğim gibi metroyu kullanabilirsiniz, otobüsü kullanabilirsiniz, treni kullanabilirsiniz. Birçok şey kullanabilirsiniz yani. Ben daha önceki videolarımda söylemiştim. Portekiz'de ulaşım gerçekten çok kolay ve çok basit. O videomu gidip izleyebilirsiniz. Şimdi buraya gelmek istediniz. Bir haftalık tatil yapmak istiyorsunuz ve Portekiz Porto'ya gelmek istediniz. Uçak biletlerine baktığımız zaman gidip bakabilirsiniz. Ben mesela dün gerçekten bu video için baktım. Portekiz'e yaklaşık gidiş dönüş olarak örneğin 11 Ağustos'ta 18 Ağustos arası yaptım. Yani tam bir hafta. Eğer gelmek isterseniz yaklaşık bir 343-345 euro diyelim, yuvarlayalım. Bir maliyet çıkıyor. Bir de bu geleceğiniz zamana, işte uçak biletlerinin fiyatlarına. Çünkü gün geçtikçe, yaza yaklaştıkça her zaman daha çok pahalanıyor. Aldığınız siteye göre değişiklik gösteriyor. Ben her zaman orijinal site üzerinden alıyorum. Herhangi bir üçüncü parti şirket kullanmıyorum. Diyelim ki oradan 350 euro diyelim. Diyelim ki gözden çıkardınız bir haftalık uçak bileti gidiş geliş.
Konaklama için ben yine dün baktım Airbnb'den, reklam değildir. Dedim ki 11 Ağustos'la 18 Ağustos arasında ben gelmek istersem Porto'ya. Direkt yazdım yani Porto ne kadar tutar? Ve baktığım zaman fiyatlara geceliği gideceğiniz yere göre, işte filtrelere göre artık hani kahvaltı, tek oda, şu bu vesaire. Hiç onları yapmadım ama yaklaşık böyle bir 60 euro ile 120 euro arasında değişiyor. Bir haftalık tatilin eğer bir yerde kalmak isterseniz o bir yine 400-500 euro arası gidiyor arkadaşlar. Yeme içme giderleri. Şimdi kahvaltı bazen eğer otelde kalacaksanız otelden ya da direkt dışarıda çok basit kahvaltılar yapabiliyorsunuz. Yani burada Türk kahvaltısı yapmayacaksınız ama çok çok ucuz. Yeme içme burada gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Öğle yemeği de yani 10 euronun altında bile öğle yemeği yiyebiliyorsunuz. Tabii merkezde bazen daha fazla oluyor. Yani akşam yemeği de bu kadar, yani 20 eurodan fazla kişi başı ödemezsiniz diye düşünüyorum. Ama bu tamamen size kalmış. Yani 400 bilet desek, 400-500 kalma desek. Hadi 100 de yeme içme diyelim. 1000 lira, 1000 euro etti. Şehir içi ulaşım yine çok fazla olmayacağını düşünüyorum. Yani eğer kart çıkartırsanız bir kartın ücreti var. Bir de aylık bir para öderseniz, yani hiç böyle tek kullanımlık vesaire hiç uğraşmayın. Yani o biraz 40 euro belki biraz üstü tutabilecek. Ama yok ben Uber falan hani kısa mesafe şu bu. Çok fazla sürmeyecek, yani çok fazla tutmayacaktır diye düşünüyorum. 10 euronun altında belki. Yani buna bile yürüyerek gidebilirsiniz bu söylediğim yerlere. Ona bile yani 1000 euro, hadi 50 euro diyelim şehir içi ulaşımınızı. Müzelere vesaire gitmek isterseniz tabii ki de yine çok fazla tutmayacaktır. Baktığım zaman bu kuleye giriş yapmak isterseniz 6 euro. Bu kitapçı Harry Potter'ın 8 euro. Eğer şarap tadımı müzeleri var burada yine. 12 ile 20 euro arası diyor. Bazı müzeler pazar günleri ücretsiz. Baktığımız zaman ortalama kişi başı, yani uçak harici diyor ama uçakla birlikte bence yaklaşık böyle 1100 euro, 1200 hadi diyelim ekstrem, eğer çok fazla ekstrem yapmayacaksanız kişi başı tutar diye düşünüyorum. Yani biraz fazla geliyor ama aslında uçak biletleri biraz fazla tutuyor. Bir de kalacak yer. Diğerleri zaten çok fazla tutmuyor. Yani tüm bu bir haftalık maliyet 1000 euronun sadece biraz üstünde tutabilir. Dediğim gibi bu zamana göre ve gideceğiniz yere göre değişiyor. Ben sadece böyle bir ipucu vermek istedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.